Merhaba sayın izleyicilerimiz. Bugün size Isparta ili Eğirdir ilçesi Konya Bucağı mevkiinden sesleniyoruz. Eğirdir Türkiye'de elmanın başkenti olarak bilinen bir ilçemiz. Gerçekten Türkiye'nin en kaliteli elmalarının yetiştirildiği memleket. Şöyle de baktığınız zaman elmaları gördüğünüzde bir şey demeye gerek yok. Bura ikliminden dolayı burada göl olması hasebiyle gerçekten elma kalitesi Türkiye'nin diğer yerlerine göre çok daha üstün. Şöyle baktığımız zaman gerçekten çok güzel elma yetiştiriliyor. Yıllık Isparta'da yaklaşık 1 milyon tona yakın elma yetiştiriliyor. Bunun önemli bir kısmı da Eğirdir'de yetiştiriliyor. Eğirdir'in Boğazova denen bir mevkii var. Yani bura yaklaşık 30-35 kilometre uzunluğunda, 1-2 kilometre genişliğinde bir vadi. Bu vadiye Boğazova Vadisi deniyor. Burada gerçekten Türkiye'nin en kaliteli elmaları yetiştiriliyor. Bu kaliteli elmaları yetiştiren üreticilerimizden birisi olan Mustafa Çelik Bey ile beraberiz. Mustafa Bey, bize kendinizi bir tanıtır mısınız?
Vallahi aslen Eğirdirli olup Konya Bucağı'nda bahçemiz bulunmakta. Doktor Süferleri kullanıyoruz. Elmalarımız bu durumda.
Maşallah, çok güzel. Abi şimdi gerçekten çok güzel elmalar yetiştirmişsiniz. Ben sizleri tebrik ederim. Elmanın haricinde başka işte de meşgulsünüz galiba.
Evet, otogalericiliği yapmaktayız.
Evet, çok güzel, çok güzel. Peki bu elmalar şöyle baktığımızda hakikaten çok güzel. Nasıl, ne yaptınız? Baştan beri bir anlatır mısınız? İlkbahardan şu ana kadar elmaları nasıl yetiştirdiniz?
4. ayda başlayıp Doktor Süfer'i kullanmaya sezonun bitimine kadar kullandık. Elmalarımız bu duruma geldi.
Maşallah. Abi şimdi gerçekten kullanmışsınız, güzel, iyi de elma gübrelemenin haricinde de başka bir sürü iş var. Ne yapıyorsunuz baştan sona?
Suyumuz bol, gübremiz var. Budamızı da yaptığımız zaman bu duruma geliyor elmalarımız.
Yani 3 tane öyle şey diyorsun.
Evet.
Budamayı zamanında yapacaksın.
Evet.
Sulama, gübrelemeyi zamanında, bir de ilaçlamasını tam yaptın mı bu elmayı elde edersin diyor.
Evet. Evet, aynen öyle.
Vallahi gerçekten ben sizi tebrik ediyorum. Sayın izleyicilerimiz, şu renge bakar mısınız lütfen? Şu güzelliğe, gerçekten elmalar da çok iyi. Bu sene herkesin elması aslında o kadar iyi değil ama sizinki çok daha iyi.
Vallahi hemen karşımızda 2 metre ilerimizdeki bahçelere bakın, siz de göreceksiniz. Onlardan anca elma şekeri olur. Ama bizim elmalarımız böyle.
Peki bu farkı nasıl yakaladınız?
Vallahi bu farkı ben hiçbir başka gübre kullanmıyorum. Sadece sizin gübreleri kullandığımızdan dolayı, Doktor Süfer'i kullandığımızdan dolayı sulamamızı da yaptığımız için bu duruma geldi elmalarımız.
DrSuFer yani. He. Ama insanların da bu sene gerçekten sudan çok sıkıntısı var değil mi komşularda filan?
Evet, evet. Su sıkıntısı çoktu maalesef.
Maalesef öyle. Yani şu anda sizin herhalde sondaj var.
Evet, sondajımız var. Evet.
Gerçekten çok güzel. Mustafa Bey, ben sizi tebrik ediyorum. Gerçekten şöyle baktığımız zaman harika elmalar yetiştirmişsiniz.
Evet.
Elinize ayağınıza sağlık. Gerçekten memlekete hem kendinize katkı sağlıyorsunuz. Peki fiyatlar yönünden nasıl? Yani değer bir fiyata satabildiniz mi?
Vallahi sattık sayılır yani, iyi fiyatımız.
Fiyatınız iyi.
İyi iyi.
İyi. Bir de parayı alırsak tamam diyorsun.
Parayı alırız, paramız sağlam.
İyi o zaman. Ben sizi tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben